Ders sekiz. Simple Future Tense. Gelecek zaman. Simple Future Tense, İngilizce'de gelecek zamanı ifade etmek için kullanılır. Bu zaman dilimi, planlanmış aktiviteler, anlık kararlar, tahminler ve vaatler gibi geleceğe yönelik eylemleri belirtmek için kullanılır. Olumlu cümlelerde will doğrudan ana fiilin önüne gelir ve ana fiil yalın halde kullanılır. Cümle yapısı sırasıyla özne, yardımcı fiilimiz olan will, yalın haldeki fiilimiz, nesne, yer ve zaman şeklinde kurulur. I will read a book tomorrow, yani yarın bir kitap okuyacağım cümlesinde, kitap okuma eylemi geleceğe yönelik olarak planlanmıştır. You will travel to Paris next month, yani gelecek ay Paris'e seyahat edeceksin cümlesinde, will yardımcı fiili ile geleceğe yönelik planlı ya da anlık bir kararla alınan bir aktiviteden söz edilmiştir. Okuyacak, gidecek, yüzecek, koşacak, koşmayacak ya da koşacak mı gibi ecek, acaklı fiil barındıran geleceğe yönelik cümleler için kullanılması gereken yardımcı fiilimiz will'dir. She will start a new job soon. Yani yakında yeni bir işe başlayacak cümlesinde, kişinin gelecekteki yakın bir zamanda bir işe gireceğinden söz edilir. Burada she zamiri yerine onun yerini tutacak bir kişi ismi de kullanılabilirdi. Kate will start a new job soon cümlesi ile örnek cümlemizdeki she zamirinin kullanımı arasında gramatik bir fark yoktur. Kate ismi, bahsi geçen kişinin kim olduğu hakkında karşı tarafa net bir bilgi verir. Simple Future Tense'de olumsuz cümleler kurarken, not kelimesi yardımcı fiilden sonra gelir ve ana fiil yalın halde kullanılır. Cümle yapısı sırasıyla özne, yardımcı fiilimiz olan will, cümleye olumsuzluk anlamı katacak olan not, yalın halde kullanılan fiil, nesne, yer ve zaman şeklindedir. Will not kelimesi kısaca won't şeklinde telaffuz edilebilir. I won't eat pizza tonight, yani bu gece pizza yemeyeceğim cümlesinde kişi bu gece pizza yemeyecek olduğunu belirtmiştir. Diğer her cümle yapısında olduğu gibi burada da ana öğeler dışındaki nesne, yer ve zaman kullanımı opsiyoneldir. Bu örnek cümle I won't eat, yani yemeyeceğim şeklinde kısaltılabilir. Cümleye eklenen diğer her öğe verilmek istenen mesajı detaylandıracaktır. You won't visit your friend tomorrow, yani yarın arkadaşını ziyaret etmeyeceksin cümlesinde kişinin ziyaret eyleminin yarın gerçekleşemeyeceği anlatılmıştır. Simple Future Tense'de fiil cümle türü fark etmeksizin yalın halde kullanılır. We won't travel next month.
Yani gelecek ay seyahat etmeyeceğiz cümlesinde, gelecek ay gerçekleşmeyecek bir seyahat planından bahsedilir. Cümlede ana öğeler olan özne, yardımcı fiil ve ana fiil dışındaki öğelerin kullanımı opsiyoneldir. We won't travel, yani biz ziyaret etmeyeceğiz, ana cümlesini detaylandırarak ziyaret etmek istemediğiniz yer adını ekleyebilir ve cümleyi zaman belirten bir ifade ile sonlandırabilirsiniz. She won't bake a cake in the kitchen, yani o, mutfakta bir kek pişirmeyecek cümlesinde gelecekte gerçekleşmesi planlanmayan bir ecek, acaklı eylem söz konusudur. Soru cümlelerinde will cümlenin başında yer alır. Yardımcı fiil kullanıldıktan sonra özne ve ardından ana fiilin yalın hali getirilir. Cümle yapısı sırasıyla will, özne, yalın halde kullanılan fiil, nesne, yer ve zaman şeklindedir. Will I see you tomorrow? Yani yarın seni görecek miyim cümlesinde soru anlamı yardımcı fiilin cümlenin başına taşınması ile sağlanır. Will you come to the party? Yani partiye gelecek misin cümlesinde kişinin gelecekte gerçekleşmesi planlanan bir etkinliğe katılıp katılmayacağı sorulmuştur. Cevap vermek için aynı tense kullanılarak olumlu ya da olumsuz bir cevap verilebilir. Olumlu bir cevap yes, I will come to the party şeklinde, olumsuz bir cevap ise no, I won't come to the party şeklinde verilebilir. Hatta çoğu durumda yes, I will ya da no, I won't yeterli bir cevap olacaktır. Will he call you tomorrow? Yani o, yarın seni arayacak mı cümlesinde kişinin yarın bir kişi tarafından aranıp aranmayacağı sorulmuştur. Bu cümle, Will John call you tomorrow? Yani John seni yarın arayacak mı şeklinde de kurulabilir. Bu sayede he zamiri yerine bir kişi ismi kullanılmış olur ve he zamiri ile kastedilen kişinin kimliği netleştirilir. Konuşulan ortamda he zamiri ile kastedilen kişi biliniyorsa ya da çevredeki kişilerin kastedilen kişinin kim olduğunu bilmesi istenmiyorsa, zamir kullanmak daha doğru bir tercih olacaktır.